Arkadaşlar şimdi o videoyu şey yaptım. Bunu ayarlamayayım. O videoyu canlı yayın alayım. Beyin çalışıyor. Beyin %100.
Böyle sizlerle.
Beyin, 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 beyin çalışıyor. Beyin %100. Beyin %100. B. İlk yazımı ayarlıyorum. Ne yazayım ki? Eymen Demir yayında. Da. Hı. Attım. Arkadaşlar bunu size göstermeyeceğim. Lütfen bakmayın. Benim telefon numaram olduğu için. Arkadaşlar olmuyor ki. Yok arkadaşlar. Telefon numaram da var benim. Durun. Abi benim telefon numarasını girebilir miyim bilmiyorum. Arkadaşlar videoyu durdurup bağlandım. Şimdi şey yapacağım. Canlı yayında buradan size izleteceğim. Ama bir yüklensin yani o kadar da. Olur ya. Yüklensin bakalım. Ben bunu izleyeyim. Bunların hepsi benim video. Bir yanlış kaydediyorum.
Neysin anlamadım, bir sonuç alamadım. Neysin anlamadım, bir sonuç alamadım. İki cambaz bir ipte, aynamaz rastlamadım.
Telefon
Vay anasını, ayımdan mı geldin?
Yanımda annem var.
Vay anasını, ayımdan mı geldin? Efendim işitmedim, bana bir şey mi dedin? Ki orta bir sade, haydi bana.
Bir dakika, ben niye kendi internetimde indiriyorum? Burada bizim internet. Bizim internetimiz var bu arada. Herkesin evinde internet vardır. Almayanlar da var. Ama onlar da şanslı ki. Elektrik faturası az gelir.
İki cambaz bir ortada. İki cambaz bir çetede. İnmesini mi bekleyeyim ya? Ben gideyim, bu insin. Birazcık yatacağım ben. Bu insin yani. Burada Granny oynarız belki. O Granny'i indireceğim. Bu inerken ben de Granny'i indireyim. Beyin %100. Granny yüklü mü ya? Öf ya, oynuyordu. He, format atıldı. Arkadaşlar ne oldu söyleyeyim. Ya ben ya şifremi unuttum. O şifreyi nasıl unuttuğumu söylesem mi? Abim benim şifremi hackledim dedi. Sonra şey oldu. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu ki? Ne oldu? Ne oldu? Sonra ben de o şifreyi değiştirdim. Bir baktık şifreyi unuttum. 6 haneli bir de. 6 tane şifreyi ben de unutuyorum. O yüzden de. Ana bunu kim izliyor?
Mənim 4 dənə barmağım var. 5 oldu. Mənim 4 dənə barmağım var. 5 oldu. Mənim 4 dənə barmağım var.
Sonra bildirim açtım. Az kaldı diyorlar.
Acı bacı.
Benim 4 tane.
Mənim 4 dənə barmağım var. 5 oldu.
Benim
Mənim 4 dənə barmağım var.
5.
5 oldu.
Nasıl yapmışlar ki yani o videoyu? Onu da ben yaptım. Arkadaşlar o yüklensin ve şunu ben hep bunları izliyorum. Ses gelmesin. Reklam. Vay demek ki burada Rukiye aynen.
Ayıklayıp duruyor. Havalar ısındı ya, başladı yine. Başımın etini yiyor. Alıştı her
Arkadaşlar birazcık bekleyin. Bir saatimi aldı neredeyse. Bu videomuz. İzleyin. Reklam bitsin arkadaşlar.
Çıktım. Videoyu izleyenler like atsın. Videoyu izleyenler like atsın. Bugün sizlerle beraber şöyle bir map'te ya bildiklerim bitmiyor. Bu map'te yani yaratıcı konuda yani insanları oynatacağız. Çok zor bir şey konuşturacağım. Ben konuşturacağım. Filan falan. Bir de tanklı olacak. Tank. Tanklı öyle bir tanklı öyle. Onları sonra konuşalım. Çok işimiz var. İlk olarak şu tankı hazırlayayım. Tanka zaten hiçbir şey olmuyor. Helikopter de bozuk gibi bir şey. Ama olsun, ben helikopter de isteyeyim şuraya. La gel. Heh. Helikopter hiçbir şey yapmayacak. Bakın pervanesi bile bozuk yani. Hep öyle geliyor. Hep. Hep helikopter daha büyük hep. Arkadaşlar. Bir de şöyle bir şeyimiz var. Neredeydi? Aa, bombalara gidiyoruz. Bak en altta bir şey var. Bu. En alt değil ama. Ops, kırıldı. Ateş eder mi? Bir deneyelim insan üzerinde. Ama arkadaşlar insanlar da çok iyi bir olacak. Niye ateş edeceğini? Ezerken nasıl oluyor bakayım. Ezecek direkt. 1, 2.
Videoyu da İki video. Arkadaşlar iki videoyu da yayınlayacağım. Eymen Demir canlı yayında 2 yapacağım. Dur, kapatmadan ben onu arıyorum. Kapatıyorum, bay bay.